Büyük projeler istiyoruz inşallah. Mezarlık kompleksi istiyoruz. Yeni sebze hali istiyoruz. Otogar istiyoruz. Spor kompleksi istiyoruz. Ve bunları da inşallah hep beraber yapacağız. Ve bakanımızdan da bu sözleri aldık daha önceden. Sizler de burada paylaşmak istedim. Tabii köylerimizin yol sorunu olduğu zaman e, köyden ilçe bağlantı yollarımızı, içme suyu ve kanalizasyon sorunumuzu yine Büyükşehir çözecek. Hep beraber inşallah. Hep beraber hem Büyükşehir'le hem Reyhanlı Belediyesi'yle yapabileceğimiz hizmetlerin en güzelini inşallah sizlere yapmaya gayret edeceğiz. Ve inşallah sizlerin duasını ve desteklerinizi bugüne kadar aldık. Sizleri mahcup etmedik. İnşallah bundan sonra da sizleri mahcup etmeyeceğiz. Ben yerel seçimlerin ilçemize ve ilimize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sözü Sayın Bakanıma veriyorum. Buyurun bakanım.